Aradan seksen altı yıl geçmesine rağmen yaşanan acılar unutulmadı ve unutulmayacak. yirmi beş Aralık bin dokuz yüz otuz beşte hazırlanan Tunceli Vilayeti'nin idaresi hakkındaki rapor ve ardından dört Mayıs bin dokuz yüz otuz yedi'de askeri operasyona başlanmıştır. Bu karardan sonra başlayan askeri harekatla on binlerce insan, kadın, erkek, çocuk, yaşlı demeden öldürülmüştür. Yine on binlerce insan sürgün edilmiş, toprağından edilmiştir. Kız çocukları evlatlık verilmiş, erkek çocukları da YİBO'larda asimilasyon politikalarına tabi tutulmuştur. Ama iktidarın derdi sorunu çözmek değil, bunu bir istismar aracı olarak kullanmaktan öteye geçmiyor. Biz A K P'nin, onun politikacılarının Dersim'e, Dersim katliamına yaklaşımlarına buradaki uygulamalarından tanığız. Şehri o hal ile yönetmeye çalışan bu iktidar ve onun temsilcileri bize demokrasi havarisi kesilmeye çalışmasınlar.
Ama yüz yıl geçmesine rağmen Cumhuriyet'in üzerinden henüz Dersim'le ilgili bir iki cümle ve siyasetle istismar edilmenin dışında bir şey yapılmamıştır. O yüzden bugün burada dört Mayıs'ın tüm Türkiye'de ve Avrupa'nın birçok kentinde aynı anda eş zamanlı anmalar gerçekleştiriliyor. Türkiye'nin yirmi beş ilinde, Avrupa'nın altı tane ülkesinde eş zamanlı Dersim Dernekleri Federasyonu olarak bu tür anmaları mücadelemiz boyutunca kendi gücümüz oranında sürdüreceğimizi, yirmi yıldır da bizi yönetenlere karşı buna sesimizi yükselterek bundan sonraki süreçlerde nasıl demokratikleşme adımları atılacaksa bunun hukuki boyutlarıyla ele alınmasını talep ediyorduk.
Bugün yaşadığımız ne kadar sorun var ise, Alevi sorunundan Kürt sorununa, kadın sorunundan ekolojik soruna, aklınıza gelecek yoksulluk, yokluk, açlık, sefalet, yolsuzluk ne varsa işte ne yazık ki tarihimizle yüzleşememenin sonuçlarıdır bunlar. İşte bu bir çürümeyi beraberinde getirmiştir. Bugün hep birlikte çürüyoruz. Yani devlet yapısı da çürüyor, buna bağlı olarak da toplum da çürüyor.
Tıpkı Sivas gibi, Maraş gibi, Çorum gibi, Gazi gibi, on Ekim gibi ve diğer tüm katliamlar gibi Dersim soykırımını da bu ülkedeki her bireye aktarmak, anlatmak, yanlış algıyı kırmak için üzerimize düşen her neyse sizlerle birlikte olmak için buradayız.
Celal Bayar vake nao amo mare meymano. Teres mara nunu solama ne weno. Saye ne weno. Vake heke ma de nia dano. Hain hain ma de nia dano. Tersem ke mara az vuz ne ver dano. De vay vay brayem vay vay. De vay de ma pere bona marıznayı. Nero nazalımı keyi de matkena hesabı dano may. De pere pere pere. Brayem pere. Ya millet man yaro.
Naşif kero biyerê lewê jûnî na çilanê ho pia cifime pêro jû bime. Ya Heq, ya Xızır, ya Pir Rayver, qurbange ma qebul ke. Nefes mara, zon mara nefes cedde ma Dewres Cemalê Kali ra, pirane ma, rayverane ma ra, jar diyarune ma ra bo.